Kızılay Sokak üzerinde bulunan Kızılay Kan Merkezi önünde bırakılan bir çanta ile poşet paniğe sebep oldu. Çantayı gören vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler sokağı trafiğe kapatarak bomba imha ekibi çağırdı. Bir süre sonra olay yerine gelen bomba uzmanı özel kıyafetlerini giyerek çanta ve poşeti inceledi. Güvenli olduğu belirlenen çanta olay yerinden alındı. İçerisinde öğrenci eşyaları olduğu öğrenilen çanta ve poşet incelenmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Operasyonu izleyen vatandaşlar çantayı götüren bomba ekibine alkışlarla tezahürat yaptı.